İlkleri yaparak halkın büyük beğenisini toplayan Başkan Kimyeci, ibadethane için kurulan ekipleri yerinde denetlemeye devam ediyor. Mevlana Camisi'nde yapılan temizliği yerinde inceleyen Başkan Kimyeci, mahalle sakinlerinin büyük takdirini topladı.
Takip ediyoruz. İlaveten bahçenin tanzimi için de sağ olsun daha güzel olsun diye fikirlerini paylaştı.
Sağ olun, teşekkür ederim başkanım.
Biz de peyzaj mimarlarımızla, mühendis arkadaşlarımızla, daire müdürlerimizle geldik ziyarete, yerinde gördük.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
İnşallah en hızlı bir şekilde buradaki tadilat bitince biz de bize düşenleri hızlı bir şekilde yapacağız amcacığım.
Sağ olun başkanım, sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Peki, selamünaleyküm.